Merhabalar, e, Tuğba ile bugün biraz dermokozmetik ve kozmetik hakkında konuşacağız. E, Tuğba'cığım, e, sektörde sen de çok eskisin, ben de çok eskiyim.
Hı hı.
iki bin yediden beri de beraber çalışıyoruz.
Evet.
E, iki binden beri hemen hemen e, sektörde hep beraber yine çalıştık. Ee, biraz sana şey sormak istiyorum. Ee, son zamanlarda hani daha evvelki dermokozmetik eczane tüketicisinin alışkanlıklarını biliyorsun. Şu anki alışkanlıkları ne yönde değişti veya sorular sana nasıl geliyor? Ya da önce istersen dermokozmetik, hep diyoruz dermokozmetik, dermokozmetik, dermokozmetik nedir?
Hı hı.
Kozmetikten başlıca böyle bir iki satır farkı.
Tamam. Eee, kozmetik daha çok cilt problemlerini geçici olarak kapatmaya yönelik, eee, anlık çözümler sunan ürünler. Eee, içerisindeki aktif maddeler yüzde beşi ya da yüzde onu geçmiyor.
Hı hı.
Eee, dermokozmetikte amaç daha çok örtmek değil, eee, cilt problemlerini iyileştirmek, semptomları azaltmak ve tedavi etmek yönünde. Eee, ve dermokozmetik ürünlerin çoğu zaten klinik testlerden geçmiş olduğu için, eee, çok daha hani cildin hassasiyeti ön planda.
Hı hı. Hı hı.
Eee, in vivo, in vitro testlerden geçiyor. Eee, bu şekilde çıkartılıyor. Eee, dermokozmetik ürünler genelde bu şekilde.
Daha derine iniyor, oranları daha yüksek.
Evet. Aynen öyle. Yani ek, aynen aktif madde oranları yaklaşık yüzde seksen, yüzde doksanı buluyor.
E, cilt sağlığı önemli. Anladım. E, eczaneye gelen e, danışan kişi e, genelde son dönemde nelere eğilimi var? Neler soruyor daha çok son dönemde?
Eee, içinde bulunduğumuz pandemiden dolayı şu ara dezenfektan kullanımı çok olduğu için ellerde bir egzama, alerji ve kuruluk problemleriyle çok karşılaşıyoruz şu sıra.
Hı hı.
E, maske kullanımından dolayı sivilce problemleriyle karşılaşıyoruz. Ay, benim nacizane tavsiyem, e, ellerinde kuruluk, alerji ya da egzama problemi olan kişilerde içerisinde madecassoside maddesi olan cilt bariyerini koruyucu içerikler tercih etmeliler.
Hı hı. Madekasosit ne yapıyordu?
E, cilt onarımı yapar, evet, cilt bariyerini güçlendirir.
Onarıyordu. Hı hı.
E, sivilce problemi olan kişilerde de maske kullanımından dolayı cilt yüzeyini yağlanmayı dengeleyen, e, içerisinde salisilik asit olan sivilce kurutucularını tercih edebilirler.
Hı hı. Başlamadan önce e, şikayet?
Yani eğer ciltte maskeden dolayı, maske kullanımından dolayı, çünkü orada bir ısı artışı oluyor, sebum salgısı fazla artıyor, sivilcelenme problemleri şu sıra en çok gözlemlediğimiz problemlerin başında.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden eğer hani eğer varsa salisilik asitli ürünler tercih edebilirler.
Salisilik asitli ürünler. E, bu hafta kar, kış, soğuk, ciltlerin kuruması o anlamda tercih.
E, cilt bariyerini güçlendirici, gene kurumaya yönelik, nemsizliğe yönelik, e, ürünler tercih edebilirler. Cildin daha çok nemli tutmaları gerekiyor bu dönemde.
Hı hı.
Eee, geçen yıllar içerisinde güneş ürünlerini mesela biz çok defa yıllarca anlatmışızdır. Sadece yazın değil kışın da kullanın diye.
Evet.
Orada bir tık, iki tık bir bilinçlenme var mı? Öyle gözlemliyorum.
Kesinlikle güneş ürünlerinde şu an in-, e, inanılmaz bir bilinçlenme söz konusu.
Hı hı.
Artık herkes biliyor ki, e, U V A ışını mevsim gözetmeksizin her daim dünyamıza gelen bir ışın ve camdan dahi geçebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz evde dahi olmuş olsak mutlaka güneş koruyucumuzu sürmemiz gerekiyor.
Sürmeliyiz.
Evet.
P C, cam ekranı, camdan.
Aynen. Bu, e, ekran ışığı dediğimiz işte mavi ötesi ışıklardan da cildi korur.
Hı hı. Hı hı. Aynı zamanda camın arkasında durduğumuzda da yine korumak gerekiyor.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
Kışın da kullan. Karda özellikle, eee, çok daha fazla korumak gerekiyor.
Daha fazla yansıma olduğu için evet cildi daha fazla korumamız gerekiyor.
Eee, onun dışında, eee, senden nasıl bir en son bilgi alabiliriz? Mesela son bu dönemde, eee, dikkat edilmesi gereken başka ne önerebilirsin dinleyenlere? Dermokozmetikle ilgili.
Ee, gerçi gene konuştuğumuzun üzerinden geçeceğiz ama güneş koruyucu her zaman çok önemli.
Şu önemli.
Bence en güçlü anti-aging, e, ürünlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Cildi en iyi şekilde koruyan, e, nemlendirici çok önemli, yüz yıkama çok önemli, yüz, yüz temizleme rutini çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, çok detaya da girmeden hani bu sıra mesela C vitamini çok fazla ön planda, e, antioksidan korumayı çok iyi sağlayan, e, ciltteki kolajeni ve elastikiyeti tekrardan yerine getiren, e, cildi canlılık ve ışıltı kazandıran bir içeriktir C vitamini.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
C vitaminli ürünler kullanabilirler, e, ışıltı kazanmak için.
Hı hı.
Yüz temizlemelerine dikkat etmeliler, bir de nemlendirici kullansınlar ve güneş koruyucu kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Son olarak Tuğba'ya eklemek istediğim bir detay, konu, husus var mı diye soracağım.
E, cilt bakım rutinine mutlaka, e, yüz temizleme jeli, nemlendirici ve güneş koruyucu olmazsa olmazımız.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra bu bakım rutinine C vitamini ya da hyaluronikasit eklenebilir. Son dönemde en çok sorulan sorular bunlar. Hyaluronikasit kendi ağırlığının bin katı kadar su tutar, ciltte dolgunluk sağlar, nemli, nemli tutar.
Hı hı.
E, C vitamini de cildimizde kolajen ve elastin dokusunu güçlendirdiği için çok güçlü bir anti-aging olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki, e, ürünleri dahil edebilirler bakım rutinine.
Ne? Artı güneş koruyucu zaten her daim var diyoruz.
Aynen. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok mersi. Teşekkürler. Çok mersi.